Geldim.
Esas ben geldim.
Sen miydin?
Ya hayatım bırak Allah'ını seversen bu kaprisleri, gözünü seveyim ya. Barışalım artık, bak beni yanlış anlıyorsun. Bak sana ne aldım.
Ha, orkide mi bu?
Orkide mi bu? Tabii orkide ya. Ya eşek yüküyle para verdim şerefsiz çiçeğe, ne pahalıymış ya.
Güzelmiş gerçekten.
İnşallah bunu da çöpe atmazsınız.
Onu ben yapmadım Aslan, biliyorsun.
Ya aman her şeye darılıyorsun ya Mevşiş. Vallahi kızıyorum bak ha. Şaka yaptım ya <laughs> bak. Valide Hanım yok mu?
Yukarıda. Özledin mi?
Aa, yok da özlü. Tabii insan sesini duyamayınca şey oluyor da yani. <laughs> Ben bir anda şey oldum, tedirgindim. İnşallah o da beğenir.
Aa, beğenir beğenir. Hangi kadın orkideye hayır der ki?
Ya değil mi? Yani hangi kadın değil mi? Orkide bak önemli çiçek. Ne haber lan? İyi misin?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Aferin. Ablanlar nerede?
Odada psikos klasik.
Yani.
Eh. Ay, burası tavşan mı kokuyor? Ah, aslan kokuyormuş.
Ha ben de aldım şimdi kokuyu. Haklısınız Valide Hanım. Hemen bir duş alıp geliyorum ben.
Anne, bak Aslan ne almış.
Fare zehiri mi almış?
Efendim onu daha önce denedik tutmadı ya. Gerek yok tekrarlamaya.
Bak bunu da atarsan bozuşuruz anne, ona göre.
Çiçek, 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 çiçek. <laughs> Bugünlerde hep çiçek. Bana bak kız. Bence senin kocan seni aldatıyor.
Saçmalıyorsun.
Sen hiç kadın dergisi okumuyor musun? Harıl harıl yazıyorlar. Eğer adam karısını aldatırsa devamlı çiçek götürürmüş.
Hiç boşuna uğraşma. Bu akşam keyfimi kaçıramazsın.
Yarın akşam müsait misin? Keyfini kaçırmak için söylemiyorum. Aklın başına gelsin diye söylüyorum şapşal. Getir bakayım şunu.
Ah!
Plastik falan olmasın diye baktım.
Of! Of! Ay Aslancığım gerçekten çok güzelmiş. Bak annem de çok beğendi.
Öyle bir alan memnun, veren memnun. Ne güzel, ne güzel.
Bayıldım, bayıldım.
Ben bayıltacağım seni yakında, merak etme.
Ay Aslancığım yemekten önce bir duş alsan. Ay tavşan kokuyorsun.
Hayatım tavşanla uğraşmıyorum, su yılanıyla uğraşıyorum. Suda geçen bir hayvan nasıl kokar ya?
Ben açarım.
Buradan geliyor.
Ne oldu tahmin edin.
Bana bak civciv. Bir çarparım bir de yer çarpar.
Ya anne, tam suratın ortasına fırlatıyordum ki... Ah, enişte, nasılsın?
Hamdolsun baldız, hamdolsun. A- a- ya ben gelirken kavun yedim. O yine mideme vurdu yani bu yaştan sonra şimdi şey mi yapayım ya, gideyim değil mi?
Bebeğim.
Doğru mu gideyim ya bebeğim?
Anne, bu da iki gündür tuvalete taşındı. Bir doktor mu çağırsak acaba ya?
Yok yok. Tesisatçı çağıralım. Çünkü bu evin kanalizasyonu bunun şeyine dayanmaz bence.
Ne oluyor lan? Işıklar niye sönük bu saatte? Nihale?
Kocan erken gelmez inşallah.
Ne oluyor lan?
E ne oldu, niye güldün?
Kocamı tamamen unutmuşum, ona güldüm.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.